Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için gerçekten şifa içeren bir tarif hazırlayacağım. Bu tarife çok ihtiyacımız olacak. Özellikle geçmeyen öksürüğünüz varsa, boğazınızda tahriş ya da azıcık soğukta hemen öksürüğünüz tekrarlıyorsa, balgam etkisi de varsa bu tarif gerçekten bu sorunlara birebir gelecek muhteşem bir tarif. Ayvayla hazırlayacağız. Çekirdeği, kabuğu ve kendisi her şekilde çok faydalı olduğu için bu faydayı tamamen bu tarife aktarmış olacağız. Bu nedenle bizler de ayvayı bu şekilde daha öncesinde kabuğuyla hazırladık. Bu şekilde dilimledik ve şimdi tarifi hazırlamaya başlıyoruz. iki tatlı kaşığı tereyağını koyduk. Ayvayı da içerisine ekliyoruz. Bir on beş yirmi dakika kadar pişmesini bekliyoruz. iki tatlı kaşığı kadar pekmez. Şimdi karamelize olacak. Bu tarifin içerisine ufacık da olsa bir şeker asla katmıyoruz. Kendi kendine karamelize olmasını bekliyoruz. İnatçı öksürüğe, kuru öksürüğe ve aynı zamanda da boğaz tahrişlerine çok iyi geliyor. İçerisine kattığımız her şey doğal olduğu için çok fazla kaynatmayacağız. Etkisini yitirmemesi için hemen zencefili ekliyoruz. Muhteşem tarifimiz hazır. Umarım size de şifa olur. Özellikle gece yatmadan önce iki çorba kaşığı kadar yiyebilirsiniz. Üzerine sakın su içmeyin. Çünkü boğazda kalsın ki kaynaşarak ortaya çıkardığı madde boğazın içerisinde yayılsın, etkisini göstersin. Üzerine su içerseniz o etki bir anda aşağı doğru midenize inmiş olacak çünkü. Umarım bu videoyu izleyenler kuru öksürükten müzdaripse, inatçı öksürükten bir türlü kurtulamıyorsa, bir de boğazında özellikle böyle azıcık soğukta hemen nükseden bir öksürük varsa umarım buna çok güzel bir şekilde şifa bulmuş olur. Bizim de buna katkımız olmuş olur. Bu arada beni takip etmeyenler varsa lütfen takip etmeyi, beğenmeyi ve aynı zamanda da bildirim tuşlarınızı açmayı unutmayın diyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.